Hepinize merhabalar. İş Portföy Yatırım Gündemi programımıza hoş geldiniz. Bugün ikincisiyle sizlerle beraberiz. İş Portföy Genel Müdür Yardımcısı ve Baş Ekonomisti Nilüfer Sezgin bizlerle. Geçen hafta olduğu gibi önümüzdeki haftalarda da inşallah bir aksilik olmazsa olacağı gibi. Nilüfer, nasılsın? Her şey yolunda mı?
Merhaba Sertaç, evet gayet yolunda. Sende de öyledir umarım.
Ga- gayet iyi. Yatırım piyasası denince tabii değil bir haftada, birkaç gün içerisinde, birkaç saat içerisinde bile bir sürü şey oluyor, değil mi?
Çok şey değiş.
<chuckles> Tamam.
Aynen öyle. Özellikle gündemimizde bir savaş varsa onunla ilgili haber akışına bağlı olarak çok hızlı değişimler olabiliyor saat bazında.
Tahmin ediyorum. Geçen hafta ne kadar çok, e, ana başlığımız vardı. Hani alt başlıkları çok fazla konuşmaya vaktimiz olmuyor genelde böyle programlarda ama ana başlıkların altında bile bayağı bir, bayağı bir detay konuşmuştuk. Özellikle senin bahsettiğin gibi Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili. Yine istersen bu programda da hem dünyada gündem nasıl, ekonomi, finans, yatırım tarafında, Türkiye'de gündem nasıl? Çok kısa belki böyle bir özet yaparsın. Ondan sonra çok güzel sorular hazırladım senin konularınla alakalı ama bilmediğin yerden sormayacağım, merak etme.
<chuckles> Tamam.
Onların üzerine birazcık sohbet ederiz, olur mu?
Tabii ki Sertaç. Ee, yani geçen hafta gündeme yurt dışındaki faiz e, kararlarına Avrupa Merkez Bankası, e, pardon Fed'in, e, İngiltere Merkez Bankası'nın ve Japonya'nın biraz bunları konuşmuştuk. E, ve yurt içinde de Merkez Bankamızın bir faiz kararı olacağından bahsetmiştik. Bunlar da e, çok büyük bir sürpriz olmadı. Fed e, beklendiği gibi uzun bir aranın ardından ilk faiz arttırımını yaptı. E, İngiltere Merkez Bankası bir faiz arttırımı daha yaptı. Zaten daha önce başlatmıştı arttırım sürecini. E, ama hani tabii ki şaşırtıcı bazı detaylar da vardı. Örneğin Fed e, sadece faiz konusunda değil, bilanço yöntemiyle de, yani piyasaya likidite vererek de çok büyük bir destek sağlamıştı pandemi döneminden bu yana. Bu desteği de geri çekme konusunda e, oldukça kararlı görünüyor ve bunun da tarihini beklenenden öne çekmiş durumda. Bu geçen haftanın nispeten sürpriz diyebileceğimiz bir tarafıydı. E, ama e, belki hani çok spesifik geçen toplantı üzerinde değil ama daha genel bir bakış açısıyla bakarsak şu anda en fazla merak edilen konu şu. Bir yandan enflasyon artıyor, bir yandan büyümeye dair riskler artıyor. Evet, şu anda büyüme fena gitmiyor ama önümüzdeki döneme baktığımızda başta Rusya-Ukrayna savaşı olmak üzere pandeminin bazı yerlerde tekrar artmaya başladığını vaka sayılarını görüyoruz.
Pandemiye de bağlı olarak ve e, dediğim gibi Rusya-Ukrayna savaşının etkilerine bağlı olarak önümüzdeki döneme dair büyüme tablosu üzerinde riskler giderek artıyor. Peki merkez bankaları bu artan büyüme risklerini mi daha fazla önemseyecek, yoksa biz ne pahasına olursa olsun bu enflasyonun kontrolden çıkmasına izin vermeyelim mi diyecekler? Bu ikisi arasındaki tercih çok önemli ve piyasanın da aslında en fazla üzerinde durduğu konu bu. Şu an genel kanaat merkez bankalarının enflasyon büyümeyi gözetecekleri, burada hassas olacakları ve önümüzdeki dönemde büyümeye dair riskler artarsa biraz daha enflasyon konusundaki toleransı arttırabilecekleri yönünde. Ama tabii ki yani şu anda baktığımız zaman büyüme verileri dediğim gibi iyi gidiyor. Henüz o bahsettiğim risklerin gerçekleşmiş halini biz görmedik. Dolayısıyla merkez bankalarında da bu cesaret var. Şu anda enflasyona odaklanmış. E, bu yönde sinyalleri daha kuvvetli bir şekilde veriyor durumdalar. E, bu neden önemli bu kadar dersen de hani dünya bir resesyona girer mi girmez mi, geçmişteki petrol fiyatı şokları yaşanan dönemlerde olduğu gibi piyasanın asıl hani e, kritik gördüğü konunun ben bu olduğunu düşünüyorum. E, bizde de Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı. Bizim Merkez Bankamız da diyor ki enflasyon yükseliyor, enflasyona dair riskler var. Normal şartlarda enflasyon arttığı zaman tabii ki belki herkes de aşağı yukarı biliyordur sanırım. Normalde beklenen hareket faizin artmasıdır. Aynı Amerika'da olduğu gibi, işte İngiltere Merkez Bankası'nın yaptığı gibi enflasyon yükseliyorsa ve tahammül sınırlarını da aşıyorsa normalde bir faiz arttırımı beklenir. Ama bizim Merkez Bankamız diyor ki ben bu enflasyonu geçici görüyorum. Burada arz kaynaklı etkiler daha baskın. Üstelik de savaşla ilgili konularda e, gündemden çıktığı zaman burada biz enflasyonun normalleşeceğini göreceğiz. Dolayısıyla ben yolumdan şaşmıyorum. Faiz on dörtte, enflasyon elliyi aşmış durumda. Önümüzdeki dönemde belki altmışı da aşabilir. E, ama buna rağmen bir faiz değişikliği ihtiyacı duymuyorum diyor Merkez Bankası. Türkiye'nin de gündemi aslında bunun etrafında şekilleniyor. E, faiz değişmese bile on dörtte bir faiz var. Ama bir yandan da kur korumalı mevduat sistemimiz var. Belki herkes duymuştur, yani artık çok bütün bankalar bununla ilgili işlem yaptığı için sanıyorum duymayan kalmamıştır. Kur korumalı mevduat sistemiyle hem Merkez Bankası hem Hazine burada diyor ki eğer sizin aldığınız faiz, bankadaki mevduatınıza aldığınız faiz Türk lirası cinsinden, eğer kur artışının altında kalırsa ben size o aradaki farkı ödeyeceğim. Yani en az e, dolar T L'deki veya ilgili para birimi neyse oradaki artış kadar ben size bir nema yaratacağım. Bu aradaki farkı da bankalar ödemeyecek, ben ödeyeceğim diyor. E, dolayısıyla bu sayede aslında her ne kadar faiz enflasyonun altında olsa da ve her ne kadar bankacılık sisteminde parasını Türk lirası cinsinden değerlendirenlerin aldığı getiri enflasyonu yenemiyor olsa da bu kur korumalı sistem sayesinde e, hala e, dengeler bir şekilde yürütülebiliyor. E, bu haftada e, önemli gündem şu, e, kur korumalı mevduat sisteminden ilk dönüşler var. Yani parasını bu sisteme koyup da vadesi dolacak e, paradan bahsediyoruz. Dolayısıyla hani o paranın vadesi doldukça tekrar yatırımcılar kur korumalı mevduat sistemine mi koyacak bu parayı, yoksa oradan alacak başka bir yere mi götürecek, e, ne yapacak, hani döviz mi alacak, hisse mi alacak e, gibi e, konuları takip edeceğimiz bir e, hafta olacak aslına bakarsan.
Tamam, çok güzel. Şimdi e, sen şeye çok alışıksın. Finansla ilgili, ekonomiyle ilgili televizyon kanallarına çıkmaya, orada bunları anlatmaya çok alışıksın ve ben şöyle varsayıyorum. O kanalları izleyen kişilerin en azından bazı şirketlerde, bazı yöneticilerin odalarında o kanalların sürekli açık olduğunu biliyorum. Hani pek çok arkadaşımı arada bir ziyaret ediyorum, onlarla toplantı yapıyorum. Öyle bir ekranda onlar açık. Şimdi onların bu konularla ilgili bir temel bilgiye sahip olduğunu varsayıyorum ama bizim bu programımızı izleyen kişilerin bu konuda aynı benim bende olduğu gibi çok fazla bilgisi olmayabilir. Yani merakları olabilir ama bilgisi olmayabilir. Şöyle bir şey de yapsak ne kadar güzel olur diye düşündüm. Yani finansal okuryazarlığa da bir katkısı olur. Mesela bugün en çok kullandığın terim faiz artırımı oldu. Ben buraya bunu yazayım. Bir merkez bankasının, yani herhangi bir merkez bankasının faiz artırımı yapması ne demektir? Bizim için ne ifade eder? Bunu öyle birkaç cümleyle bir özetleyelim mi? Sürekli duyuyoruz ama bu, bunun bizim için anlamı nedir?
Tabii.
Bunu bir çok kısa şey yapalım mı? Konuşalım mı?
Doğru tabii ki Sertaç. Şimdi e, faiz arttırımı, politika faizi arttırımı olarak aslında biz söylemeye çalışıyoruz. Faiz arttırımı dediğimiz zaman Merkez Bankası'nın, yani para politikası otoritesinin elindeki en güçlü araç faiz aracıdır ve o faizi kullanarak, arttırarak veya indirerek ekonomiye yön vermeye ve nihayetinde de bizim gibi enflasyon hedeflemesi rejimi uygulayan ülkelerdeki çok sayıda orada enflasyonu hedeflediği düzeylerde tutmaya çalışır. Peki nedir mesela faiz arttırdı, peki ne oluyor? Yani somut anlamda ne oluyor? Merkez Bankası bankalara daha yüksek bir faiz seviyesinden fonlama vermeye başlıyor. Bankalar Merkez Bankası'ndan yüzde on dört faizle borç alıyorlar, bir fonlama, bir likidite yaratıyorlar. Sonra da o likiditeyi işte bir kredi kullandırma olabilir, başka bir şekilde olabilir. E, banka kendi uygun gördüğü şekilde değerlendiriyor. Yani aslında Merkez Bankası bankacılık sistemine verdiği fonlamanın maliyetini belirlemiş oluyor. O maliyette bütün ülkede aslında bir referans faizi özelliği teşkil etmeye başlıyor. Yani bir mevduat için bir banka faiz belirlerken de, kredi verirken de o kredinin faizini veya tahvil, yani hazineye, hazine yaptığı borçlanmanın faizi, bunların hepsi aslında Merkez Bankası'nın belirlediği faizin etrafında, tabii ki aynı seviyede değil, farklı e, makaslar uygulanabiliyor. Onları da ayrıca istersen konuşuruz daha sonra.
E, farklı e, şeyler, makaslar uygulanarak, farklar eklenerek sistemdeki bütün faizli enstrümanların aslında benchmark, yani e, referansı olmaya baş, başlıyor. Tabii ki Merkez Bankası'nın her zaman gücü aynı olmuyor veya her ülkede aynı olmuyor. Bazı ülkelerde Merkez Bankası'nın faizi çok fazla dikkate alınıyor ve bütün her şey gerçekten birebir endeksli gibi hareket ediyor Merkez Bankası faizine. Ama bazı ülkelerde aktarım gücü daha zayıf oluyor. Yani Merkez Bankası'nın e, piyasaya referans olma özelliği daha düşük olabiliyor. E, aslında az önce söylemeye çalıştığım da buydu. Şimdi bunu söyleyince belki daha fazla anlam kazanır. Merkez Bankası'nın on dört, yüzde on dört seviyesinde bir politika faizi var ve bankacılık sistemini bu faizle fonluyor. Ama örneğin bir de kur korumalı mevduat sistemi var. O sistemin de faizi aşağı yukarı yüzde on yedi gibi düşünebiliriz. Yani bir sınır var orada da. Dolayısıyla her ne kadar politika faizi on dört olsa da şu an on yedi biraz daha fazla mesela referans özelliği taşıyor. Yani dönem dönem bir takım farklı düzenlemeler, teknik şeyler sebebiyle e, referans özelliği değişebiliyor. Peki neden faiz değiştiriyoruz? Asıl mesele de orada. Enflasyon arttı diye bir merkez bankasının neden faiz arttırması gerekiyor? Çünkü fiyatlama gücü talebin güçlü olduğu dönemlerde firmalar için çok daha e, elverişlidir. Yani e, bir ürüne talep fazlaysa o üründeki maliyet artışlarını ya da maliyet artışı olmasa bile nasılsa benim malım iyi talep görüyor diye o üründe fiyat artışı yapma olasılığı, imkanı daha rahattır talebin güçlü olduğu dönemlerde. Dolayısıyla merkez bankaları faizi arttırarak talebi kısmaya çalışıyorlar ki fiyatlama, yani fiyat artışlarını biraz daha hizaya getirebilsinler. Talep kısılırsa o fiyat artışlarının da hızının azalacağı varsayılıyor. Bu arada faiz arttırmak talebi niye kısıyor? Çünkü kredi daha e, maliyetli hale geliyor. Herkes kredi kullanamamaya başlıyor. Ya da Aa, ben harcamayayım paramı e, bankada tutayım, faizi çok yükseldi, ben harcamamı öteleyeyim gibi bir davranışa sebep olabiliyor. Dolayısıyla faiz arttığı zaman talebin kısılması bekleniyor normal şartlarda.
Çok çok güzel bir özet oldu. Ben bu son üç dört dakikalık kısmı ayrıca keseceğim.
<chuckles>
<laughs> Instagram'da ve LinkedIn'de faiz artırımı nedir diye <laughs> aynen öyle ders içeriği olarak koyacağım oraya.
Ders. <chuckles>
Çok doğaldır. Yani e, hayatımızda o kadar fazla teknik terim var ki, yani finansta, ekonomide ayrı teknik terimler, işte teknolojide ayrı teknik terimler, diğer alanlarda ayrı teknik terimler. Bunların hepsine hakim olmamamız gayet doğaldır.
Tabii ki.
İzleyicilerimizin bir kısmının bu konularda çok bilgili olduğunu tahmin ediyorum, biliyorum. Ama bir kısmı da yavaş yavaş öğreniyordur. O yüzden en azından bu programın finansal okuryazarlığa da bir miktar katkıda olmasını arzu ediyorum. Şimdi işin temelinden biraz böyle uzaya doğru gitmek istiyorum. Yani uzaya doğru derken şey anlamda, mecazi anlamda. Şimdi sizin alanınızda da çok enteresan değişiklikler oluyor. Metaverse bizim son altı yedi aydır en çok üzerine konuştuğumuz şeylerden biri ve Bundan dört, dört hafta önce sizin de bir işbirliği yaptınız ki hangi alanda işbirliği yaptığınızı da baştan söyleyelim. Birazdan onu konuşacağız. Geçtiğimiz hafta Cuma günü, onun adını da şuraya hemen yansıtayım müsaadenle. İş Portföy Yenilenebilir Enerji Karma Fon, J P Morgan'la beraber geliştirdiğiniz e, ve ortaya koyduğunuz bir fon birinci yaşını doldurdu ama buna birazdan geleceğiz. J P Morgan bundan dört hafta önce dedi ki biz de artık Metaverse'teyiz. Yani Metaverse'te bir lounge açtık, bir mekan açtık. Ve hemen ardından da bir e, blog yazısıyla yaklaşık on yedi on sekiz sayfalık bir rapor yayınladılar. Metaverse dünyasındaki fırsatlar diye, özellikle tabii finans ve ekonomi alanında. Geçtiğimiz hafta da e, dünyanın en büyük beş bankasından biri olan H S B C, Sandbox'la, yani dünyadaki en, e, en büyük on iki Metaverse platformundan biri olan Sandbox'la bir ortaklığa girdi ve orada işte arazi alacağını, arazi alım satımları yapacağını, dolayısıyla müşterileriyle çok daha fazla, özellikle gençlerle çok daha fazla etkileşime girebileceğini söyledi. Biz seninle şimdi bu programları, örnek veriyorum, işte Ekim ayında, Kasım ayında tekrar yapsak, yine böyle yatırımları konuşsak ya da bir sene sonra acaba Metaverse dünyasındaki yatırımları da konuşacağız mı? Ne hissediyorsun orada? Nasıl bir hissiyatın var Nilüfer?
Evet. Ya Metaverse bizim de gündemimize geliyor zaman zaman. Ee, bir Metaverse yatırımı yapan bir fon kurulmasıyla ilgili zaman zaman biz de tartışıyoruz. Ee, şimdilik radarımızda ama bir e, hali hazırda alınmış bir aksiyonumuz yok. Ee, ama tabii ki neden olmasın? Yani bir dijital oyun sektörü fonu e, kurabildiysek e, ya da blockchain teknolojilerine yatırım yapan bir fon kurabildiysek e, bu tip gelişen alanlarda, e, yenilikçi alanlarda e, bizim de her zaman için ilgimiz var ve e, neden olmasın diyorum, böyle bir e, fon tabii ki gündeme gelebilir.
O zaman hazır tematik fonlara girmişken bu tematik fonlar ne demektir? Ne ifade eder? Nasıl hazırlanır? Ya arka tarafında bunların nasıl bir hazırlığı var ve bizim için, son kullanıcı için ya da son yatırımcı demek <laughs> lazım belki ona. Bireyler için bu ne ifade eder? Birazcık o konuya da girelim mi?
Tabii ki Sertaç, şimdi e, aslında bu dünyada gördüğümüz bir trend. Yani yatırım fonlarına e, dünyada baktığımız zaman çok ciddi büyüyen bir ilgi var. Toplam finansal varlıklar içerisinde yatırım fonlarının payı giderek artıyor. Ama yatırım fonlarının ve bu arada giderek de artmaya devam etmesi ve finansal varlıklar içerisindeki payının dünya genelinde artması bekleniyor. Bizim ülkemize baktığımız zaman bizde de öyle bir eğilim var. Mesela son birkaç senede özellikle yatırım fonlarının büyümesi inanılmaz çarpıcı seviyelere ulaştı. Hala biz milli hasılaya oranla baktığımızda yatırım fonlarında e, gelişmiş finans piyasalarına kıyasla daha gerideyiz. Oradaki oranlar yani belki bizde elli kat veya daha fazla oranlarda büyüme olması gerektiğini gösteriyor. Biz bunun zaman içerisinde olacağını düşünüyoruz. Peki yatırım fonları içinde neye odaklanıyorlar, dünyada eğilim nedir diye bakacak olursak da biraz daha konvansiyonel yatırım fonlarından daha tematik yatırım fonlarına ilgi var.
E, çok kısa bir süre içerisinde üç kattan fazla büyüdüğü hesaplanıyor. Tematik yatırım fonlarının dünyadaki payı. Nedir tematik yatırım fon? E, aslında tematik adı üzerinde belirli bir temaya yatırım yapan fon. Yani illa bir spesifik bir sektör olmayabilir. İçerisinde hizmet sektörü de olur, imalat sektörü de olur. Yani farklı farklı birçok sektör olabilir. Ama önemli olan burada o sektörlerin belirlenmiş olan temayla ilişkili olması. Örneğin dijital oyun sektörü, örneğin yenilenebilir enerji, örneğin blockchain gibi ya da tarım gibi.
Siber güvenlik var değil mi? Siber güvenliği atlamayalım.
Siber güvenlik doğru, doğru. Yarı iletken var, çok doğru. Bunların hepsi e, belirli temalara yatırım yapan fonlar. Bizim de tematik yatırım fonlarımız ağırlıklı olarak e, portföyünün önemli bir kısmını, yani yüzde altmıştan fazlasını, altmış beş, yetmiş, seksen farklı fonlarda farklılık gösterebiliyor. Genelleme yapmayayım o yüzden ama e, yarısından fazlasını yabancı hisse senetlerine yatırım yapıyor ve bu bahsi geçen temalarla ilişkilendirilebilecek hisse senetlerine yatırım yapıyor. Peki neden hani dünyada konvansiyonel e, yatırımlardan buraya bir kayış var dersen de dünyadaki aslında yapısal dönüşüm alanlarından ilham alan temalar bunlar. Dolayısıyla da büyük bir büyüme potansiyeli sunduğu ve gelecek, yani orta uzun vadeli bir bakış açısıyla çok güçlü bir yatırım değeri sunduğu e, değerlendiriliyor bu temaların. Zaten onlar tercih ediliyor, onlar seçiliyor. Bizde de mesela sürdürülebilirlik ve teknoloji olarak biz iki ana başlık altında grupladık e, tematik fonlarımızı şimdilik. E, ama zaman içerisinde tabii ki farklı e, şeyler de ortaya çıkabilir. Mesela dijital oyun, blockchain, yarı iletken gibi e, veya siber güvenlik gibi teknoloji teması altında e, grupladığımız fonlarımız var. Bir de ayrıca yenilenebilir enerji, işte kadın hisse senedi fonu ya da elektrikli araçlar fonumuz gibi E, e, sürdürülebilirlik ve e, yenilenebilir enerji özelinde de e, yine sürdürülebilirlik temasına dayandıracağımız fonlarımız var. E, burada e, J P Morgan'la e, ortak e, bir şekilde, yani J P Morgan Asset Management'ın danışmanlığıyla kurduğumuz yenilenebilir enerji e, karma fonumuzun şöyle bir özelliği daha var. İçerisinde de ciddi bir teknoloji barındırıyor. Yani hangi e, hisse senetlerine yatırım yapacağını tercih ederken aslında bir yapay zeka ile kurgulanmış bir algoritmayı kullanıyor. E, o temaya en fazla e, e, şeyi olan, ilişkisi olan e, ve bu temadaki büyüme fırsatlarını yatırımcısına en fazla yansıtabilecek şirketleri ve hisse senetlerini belirlemeye yarayan bir e, algoritma var ve o sayede de bu e, hisse senetlerini belirleyebiliyor. Tabii fonun içerisinde sadece yabancı hisse senetleri yok.
Büyük ölçüde yabancı hisse senetleri var, e, yenilenebilir enerjiyle ilişkili ama ayrıca yurt içinde de yine yenilenebilir enerjiyle ilişkilendirilebilecek şirketlerin özel sektör borçlanma araçları da var. Yani aslında bir nevi içerisinde döviz de barındırıyor. O yüzden bu yabancı vurgusunu yapmak istedim. Yani sadece o hisse senetlerinin sunduğu e, potansiyele, büyüme potansiyeline değil, aslında aynı zamanda bir miktar dolar T L e, gidişatına dair de bir pozisyon almış oluyor bu fonu tercih edenler. Onu da vurgulamak istedim.
Çok çok teşekkür ederim. Ee, onunla ilgili hemen şu detayları da ben müsaadenle hazırlamıştım, yansıtayım. Yani neden böyle bir şey var, neden böyle bir trend var, neden böyle bir şey yaptınız, bunun bizim için anlamı ne? Ee, yayını şu an izleyemeyenler, yani ekran uzakta olup da e, uzaktan dinleyenler için bunları okuyorum altyazıya yazmama rağmen. E, günümüzde üretilen elektriğin yüzde yirmi yedi civarındaki kısmı yenilenebilir enerji. Ama yenilenebilir enerji kaynaklarından elde ediliyor. Ama önümüzdeki on yılda, iki bin otuz yılı itibariyle bunun yüzde, yüzde seksene yükseleceği öngörülüyor. Ondan dolayı aslında böyle bir karma fon var ve bu karma fon da on binden fazla kişiye, on bin altı yüz yatırımcıya ulaşmış.
Evet.
Buraya yatırım yapanların e, şey miktarı ve yaklaşık dört yüz milyon T L büyüklüğe ulaşmış durumda. J P Morgan'la yaptığınız o işbirliğinde anlattığın şeyi de ben ekrana yansıttım bu arada. Tema botu bunun Türkçesi. Ee, öyle öyle karşılığı olabilir. Ee, şu an üzerine konuştuğumuz fonla ilgili değerli izleyicilerimiz, sizlere hitaben söylüyorum. Yayının en üstünde iki tane yorumum var benim. Yani Sertaç Doğanay olarak yaptığım yorum var. O yorumlardan bir tanesinde şu an üzerine konuştuğumuz, hemen şuraya da yansıtayım. İş Portföy Yenilenebilir Enerji Karma Fon'la ilgili detaylı bilgilere ulaşabileceğiniz bir link bıraktım oraya. Birazdan başka bir konuyu daha konuşacağız. Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı'nın yayınladığı bir rehberle ilgili. İkinci yorumda da onun linkini bulabilirsiniz. Onu size söylemeden geçmeyeyim. Ee, hazır bu konuya girmişken Nilüfer, müsaadenle şunu da bir ekrana çok kısa yansıtayım. Bu önemli bir rehberdi. Ee, Türkiye Teknolojiyi Geliştirme Vakfı'nın çıkardığı bir rehber bu. Ee, bunu önemli bulmuşlar. Yani E S G konusunu, sürdürülebilirlik konusunu önemli bulmuşlar ve sorumlu yatırımcılık, E S G perspektifinden sürdürülebilirlik ve kuruluşlar için genel bir çerçeve başlıklı bir rehber yayınladılar. Değerli izleyicilerimiz, yaptığım yorumların diğerinden, ikinci yorumdan da bunun e, detaylarını tıklayıp raporu, daha doğrusu rehberi oradan indirebilirler. Ne kadar çok e, sürdürülebilirlikle ilgili gündemimiz var değil mi? Eninde sonunda konu oraya e, denk geliyor Nilüfer.
Geliyor. Evet, evet. Bu alanda da bu arada portföy yönetim sektöründe de daha fazla yatırımlar olmaya başladıkça e, bu bahsettiğimiz işte yenilenebilir enerji, elektrikli araçlar, ben sektörde farklı e, portföy yönetim şirketlerinin de benzer fonlar kurduklarını görüyorum. E, dolayısıyla bu E S G ile ilgili e, prensiplerin e, oluşturulup bunların kamuya açık bir şekilde, şeffaf bir şekilde bizler tarafından da paylaşılması gibi önümüzdeki dönemde süreçlerde bizi bekliyor diye düşünüyorum. Henüz bu alanda e, olgunluğa bizler de ulaşmadık. E, çalışmalar olacaktır diye düşünüyorum.
Ben, ben de öyle tahmin ediyorum. Bugün benim aklımdakiler bunlardı. Senin ekleyeceğin bir şey varsa memnuniyetle dinleyebilirim. Yoksa yavaş yavaş e, seni de yormayayım. Pazartesi gününün ne kadar <laughs> koşturmacalı geçtiğini biliyorum. yirmi dakika ayar, ayırmam bizim için yeterli oluyor zaten. <laughs>
Çok teşekkürler Sertaç. Yani belki şunu ekleyebilirim. Daha önceki yayında da konuşmuştuk ama bu kadar hani yenilenebilir enerji fonumuz özelinde de bu kadar çok konuşmuşken bir kere daha vurgulamak isterim. E, risk profili anketini doldurarak e, yatırımcıların kendi risk algılarına dair bir fikir edinmeleri ve yatırım fonu tercihlerini buna göre oluşturmaları çok önemli. Biz her ne kadar potansiyeline inandığımız, orta uzun vadeli bir yatırım değeri sunduğunu düşündüğümüz bu tip özellikle tematik fonlara e, yönelmiş olsak da e, bunlar e, kısa vadede piyasa hareketlerinden etkilenebilirler, getirileri dalgalanabilir. Dolayısıyla bu tip e, dalgalanmalara toleransı olan yatırımcılar tarafından tercih edilmesi çok önemlidir. Ee, onun için de hani hem web sitemizde hem de daha önce belirttiğim işte Fon Mobil uygulamamızda risk profillerini tespit etmeye yönelik anketlerimizden e, rahatlıkla faydalanabilirler. Ayrıca hani kendi risk profillerini tespit ettikten sonra da acaba hangi fon bizim için uygun diye baktıklarında da yine aynı e, kanallarda e, hem web sitemiz hem işte fonda her fonun bir risk değeri vardır. O risk değerinin sizin profilinizle uyuşması önemlidir. Bunu gözeterek e, tercihte bulunurlarsa çok daha memnuniyet düzeyleri artar diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz Nilüfer. Ağzına sağlık. Önümüzdeki hafta pazartesi inşallah aynı saatte görüşmek üzere diyelim.
Tabii ki görüşmek üzere.
Kolay gelsin. Hoşça kal. Bay bay.